Merhaba değerli izleyenler, Didim Hisar Mahallesi'nde üç artı bir, iki artı bir daire fiyatına villa sunmaya geldik. Villamız oldukça kelepir. Hemen önünde yolu, caddesi var. Burada bahçesinden bir tık deniz manzarasına hakimiz. Ve burada araç otopark yerimiz mevcut. Hemen aşağılarında çok güzel bahçe peyzaj alanlarımız mevcut. Burada güzel iki basamaklı girişimiz var. Hemen salonumuzun önünde çok güzel bir balkon veren alanımız var. Bu, bu görmüş olduğunuz bahçe komple size ait. Burada gerekli çalışmaları yapabilirsiniz. Araç otopark yerimiz zaten var. Buraya gerekli ekim, biçim, dikim işlemlerini yapabilirsiniz değerli izleyenler. Hemen bahçemizden de e, salon kısmına giden bir merdiven alanımız bulunuyor. Dilerseniz buradan hep beraber geçelim. Burada diğer e, villayla olan girişlerimiz tamamıyla bağımsız, ayrılmış durumda. Burada hemen salon kısmının ön tarafında L şeklinde geniş bir balkon alanımız var değerli izleyenler. Yapılaşmaların tam içindeyiz. Sessiz sakin bir yerde değiliz yani. Görmüş olduğumuz gibi çok güzel bir giriş alanımız mevcut. Balkon alanımız mevcut. Buradan bahçe kısmına baktığımızda tekrardan gayet ekili, biçilebilir. Aynı zamanda oturma alanlarında olduğu güzel bir villa değerli izleyenler. Buradan iki basamak çıktıktan sonra bir dış kapının önünde gerekli alan bırakılmış. Hemen burada bahçe işlemleriniz için çeşmemiz var. Geçtiğimizde salon kısmında yerlerimiz parke. Güzel bir dış kapımız var. Fiyat çok uygun. Fiyat iki milyon iki yüz elli bin T L değerli izleyenler. iki milyon iki yüz elli bin T L'ye sıfır villa, bahçeli, geniş bahçeli sıfır villamız var. Salon mutfak açık. Fakat siz dilerseniz ayrı mutfak olarak da değerlendirebilirsiniz. Çünkü ayrı, yeri ayrı. Ve mutfak kısmı bu tarafa geldikten sonra gayet geniş bir salon kısmına sahibiz. Burada buzdolabı yerimiz hemen buradaki priz kısmında, bulaşık makinesi yerlerimiz, fırın, ankastre ocak yerlerimiz var. Manuel elinizle açıp kapatabileceğiniz panjurlarımız mevcut. Salon kısmı gayet geniş. Ucuz bir villaya göre gayet geniş bir salon. Görmüş olduğumuz gibi ön taraflarımız, süpürgeliklerimiz antrasit gri, duvar boyamız beyaz. Yine burada manuel panjurlarımız var. Buradan çıkışlarımızın olduğunu söylemiştik. Gayet güzel, geniş bir salon, mutfak değerli izleyenler, avizemiz. Tabi burası sıfır tadilattan geçti. Sıfırdan kastımız budur. Çeşitli yerleri tadilatı gördü. Burada ayak altı kullanabileceğiniz V C lavabo. Hemen arkasında havalandırma yeri mevcut. Burada da bir adet kullanabileceğiniz ufak çaplı ayak altı lavabo. Burada daha önce e, tahta, yani açılır kapanır katlanır bir kapı tarzında bir şey varmış. Sıcaklığı, soğukluğu önlemek amacıyla siz de buraya tekrardan o sistemden yapabilirsiniz. Merdivenlerimizden çıkarken alüminyum korkuluklarımız var. Burada bir adet avizemiz var. Hemen çıktığımızda hol alanı bizi karşılıyor. Hol alanından da odalarımıza geçişlerimiz mevcut. Biraz dar bir hol alanı, fakat odalarımız standart büyüklükte. Görmüş olduğumuz gibi Çocuk odası olarak değerlendirebileceğiniz yine manuel panjurlu güzel bir oda değerli izleyenler. Buradan ikinci odamıza geçecek olursak burada balkona çıkan bir adet odamız var. Yine manuel panjurlu. Buradan balkona çıkışımızı sağlayalım. Geçtiğimizde çok geniş bir balkon alanı. Zaten güneşin direkt bu villaya vurduğunu görebiliyorsunuz. Hemen buradan doğan güneş batıya kadar bizi terk etmiyor. Sürekli güneşe hakimiz ve buradaki balkonundan muazzam bir deniz manzaramız var. Fakat size telefonla ancak bu kadar gösterebiliyoruz. Gelip gözle gördüğünüzde önümüz kesinlikle kapanmıyor. Zaten bu villanın ön tarafı bahçe, kapanmaz değerli izleyenlerimiz. Deniz manzaramız sürekli var. Kapılarımız normal, bir boya yapılabilir. Fakat ev sahibi sanırım boyayı da yapmış. Burada güzel bir yine odamız var, yatak odası görmüş olduğunuz gibi. Ve burada bir adet kullanabileceğiniz ana W C lavabo duş yerimiz var değerli izleyenler. Buraya bir duşakabin eksikliğimiz var. Havalandırmamız çalışıyor. Burada bir adet dolabımız sığmış. Görmüş olduğunuz gibi yine kullanışlı bir banyo. Bu ara kattı. Şimdi en üst kata çıkıyoruz. En üst katındaki deniz manzarası çok daha güzel eminim ki. Çıktığımızda hemen burada çamaşır makinesi, ısı pompası yerleri falan ayrılmış. Burada yine güzel bir holümüz var. Terasımız oldukça geniş. Dilerseniz siz bu terası daha sonradan e, mutfak salonla yapabilirsiniz kapatıp. Böyle açık da kalabilir. Baktığımızda gerçekten her tarafımız açık. Çok geniş bir teras alanına sahibiz. Buraya bir pergole, cam balkon çalışması yapıldıktan sonra harika bir görüntüyü sağlarsınız değerli izleyenler. Bir oda, bir salon, bir mutfak çıkabilir buraya. Hatta mutfağınız ayrı bile olabilir. Baktığımızda ön tarafımız kesinlikle kapanmıyor. Büyük Anadolu Oteli görüyorsunuz. Karşıdaki Yunan adalarını görüyorsunuz. Ve çok güzel bir deniz manzarasına hakimiz. Full deniz manzaralı, üç artı bir, müstakil girişli, müstakil otoparklı, sıfır tadilatlı villamız iki milyon iki yüz elli bin T L'den satılıktır. Diğer portföy seçeneklerimiz için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım.